Merhaba arkadaşlar. Bugün Kırklareli Vize ilçesine bağlı Kızılağaç köyünde bulunan Cehennem Şelaleleri, Kaybolan Şelale, Çifte Kaynaklar gibi yerleri gezmeye gidiyoruz. Yolumuzun üstüne de bu güzel gelincik tarlası denk geldi. Durup onu sizlerle paylaşmak istedik. Umarız bugün çok güzel bir gün olur arkadaşlar.
Korkma bir korkma.
Bir köyün içinden geçerken bu yavru köpeklere denk geldik. Ötekine de ver bak. Hiç kimse kusura bakmasın ama köylük bir yerde bu hayvanlar bu kadar aç kalıyorsa insanlığımıza yazıklar olsun.
Korkma gel. Gel kızım korkma gel. Gel korkma be. Korkma gel. Su var mı arabada? Evet arkadaşlar, burası Vize ormanları. Ağaçlar gökyüzüne kavuşmuş. Şu muhteşem. Muhteşem. Muhteşem ötesi. Aman Allah'ım ya Rabbim. Şuraya bak. Her yer yeşil. Bulunduğumuz orman şu an meşelik. Şuraya bak ya, tam kartpostallık. Çok güzel. Şuraya bak. Herhalde meşe ağacını tanımayan yoktur arkadaşlar.
Buz devrindeki meşe palamutunun çıktığı ağaç.
Nasıl?
Buz devrindeki meşe palamutunun çıktığı ağaç mı diyorum?
Evet. Burada olmak isteyen varsa yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Şu an gizli bir şelaleye gidiyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu ismi gizli şelale geçiyor. Bakalım bu gizli şelaleyi bulabilecek miyiz?
Görelim bakalım ne kadar gizli. Yol biraz toprak yol. Ne yazar çift?
Çifte kaynaklar beş kilometre.
Evet, o, o zaman o tarafa gideceğiz.
Biz şimdi bu taraf.
Muammer o tarafa gideceğiz.
Ay nerede? Çifte kaynaklara mı gideceğiz?
Evet.
Buradan sola girelim bakalım arkadaşlar.
Hayırlısıyla. Wow.
Ormanlık alan bir harika.
<laughs> Wow, manzaraya bak.
Ne var?
Evet, yolumuzu kestiler.
Sarmaşık. Çok büyük orman. Kaybolmayalım burada.
Kaybolmayız da. Bu aşağı inişin bir de yukarı çıkışı var yalnız.
Ya. Burada hangi <laughs> hangi yabani hayvanlar var acaba?
Benden başka hayvan yok şu an. Tövbe tövbe ya. Burada her çeşit hayvan vardır.
Vardır değil mi? Önümüze domuz falan çıkmasın.
Domuz vardır bu saatte.
O saati bu saati yok. Hayvan açsa her saatte önümüze çıkabilir.
Vallahi bu sıcakta hayvan bir yerlerde yatıyordur büyük ihtimalle.
Gölgede. Muammer biraz yavaşlar mısın? Şuralarını böyle çekeyim. Aşağıya doğru. Uh.
Ya.
<laughs> Ama gözükmez ki aşağılara. Bak şimdi telefonu elimden düşürmeyin.
Ne yapayım ben şimdi daha yanaşacağım aşağı.
Oo, nasıl bir traktör gelir?
Hadi bakalım bir traktör.
Dur Muammer yanaşma bak çok derin. Allah'ım Allah'ım nerelere geldik. Toz içinde kaldık. Ama çok yeşillik var değil mi? Hı?
Hı?
Çok yeşillik, tam orman yani.
Evet tamam.
Olsun, vize ormanlarını da keşfetmiş olduk.
Yok benim hoşuma gitti ya, buraya daha birkaç kere geliriz ya.
Çok güzel. Harika. Çok yeşil bir kere.
Oh bak şu yolun güzelliğine bakar mısın?
Nereden geçeceğiz? Sen benim camımı kapat da yan camı kapatır mısın? <laughs> Oh Muammer dur bak aşağıya çekeyim. Dur bak burada aşağıya çekeyim. Mutlaka çekmem lazım.
Ne var, su mu?
Su var. Demek ki şelaleye yaklaştık arkadaşlar. Bayağı aşağıda. Yol boyunca bu mor çiçeklerden var. Şu çiçekler harika. Şuraya bakın. Kır çiçekleri. Çok güzel ya.
Ben yavaş yavaş gidiyorum sen.
Bu yol muhteşem. Aşağıda dere. Muammer arkadan beni takip eder. Gel. <laughs> Ben böyle yürüyerek çekmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Arabadan da çekilir gerçi ama yürüyerek daha güzel. Burası çok güzel arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ederim. Buraya ilk defa geliyoruz. Buranın yabancısıyız. Ama muhteşem. Ormanda ilerliyorum. Arkamda da bodyguardım arkada. <laughs> Sadece kötü tarafı telefonlar çekmiyor. Az önce çekti ama şuraya bakar mısınız ne kadar büyük orman. Ağaçlar çok uzamış. Suyu bol. Çok sık bir orman. Üstümüz dallar birbirine kavuşmuş durumda. Muammer. Aa! Bu beni taşır mı? <laughs> Yukarıya kadar gitmiş. Bayağı da sarmaşık yere kadar uzanmış. Tam Tarzan gibi. Hadi gel bakalım. Bir taraftan da gözlerim ormanın içinde herhangi bir yabani bir hayvan çıkar mı diye. Çıkabilir, belli de olmaz yani. Ama büyüleyici. Muhteşem bir yer. Çok güzel. Peki. Bir arabayla karşılaştık.
Buradan aşağı inilir mi? İneyim mi arabayla?
Muammer buradan aşağıya su var. Hayır, dere orası. Bak dere gözüküyor. Buradan aşağıda su var. Dere. Dere var aşağıda. Muammer'in uzaklaşmadan. <laughs> Uh. Bu şelalenin suyu mu?
Evet, şelalenin suyu. Bak o taraf daha durgun.
İyi, su bu.
O tarafa git. Orası sen tam akıntıya girmiş.
O taraf mı?
Evet, orası daha durgun.
Ne var?
Yok bir şey be, kurbağa yavrusu.
Aa, iyi bak.
Basamazsın onları, korkma.
Bunlar kaçak yenecek zannettim ama değil yenecek. Ama aa, bir sürü Muammer. Yukarıda daha çok. Bak burada.
Daha biz oynadık da gitti onlar. Çok doluydu şimdi.
Ana bir sürü valla. Yapışmasınlar ayağıma.
Yok yani.
Vallahi buz gibi. Uy.
Oğlum buradan ne tutacaksın?
Muammer gel, kurban yavrularını çek.
Hmm.
Gel bak, gel gel.
Olmaz diyorum hala da bak öyle olmaz.
Oo, siyah siyah.
Bak kurban yavrularını görüyor musun?
Evet.
Burada bilgi var. Buradan tutacaksın.
Avucumu alsam.
Yakalayamazsın ki.
Niye, kaçar mı?
Yakala da göreyim bakayım hadi.
Yok, avucuma öyle alsam.
Evet arkadaşlar, bu siyahlar hepsi kurbağa yavrusu.
Gel kuzum. Gel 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 gel. <laughs> Aldım, Muammer kaçtı.
Neye aldın?
Vallahi aldım ya.
Ya alır gibi gözüküyor.
Gel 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 gel. Gel kuzum gel gel.
He, he, al da göreyim.
Gel gel. Alırım.
Bak şurada dört beş tane yan yana yatıyor. Bak bak.
Ay Muammer bak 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 bak. <laughs> Ay em tiksinirim var ya. Ay yapıştı elime. Küçücük hayvancık ne yapabilir? Bir şey yapamaz.
Hiçbir şey yok.
Büyük olsa korkarım da. Ama yapışacak elime, ama çok var. Ben en son bunları böyle çocukken görmüştüm.
Ha bak dere buradan birleşiyor. Buradan da şey var.
Ama su buz gibi vallahi.
Buradan da başka bir kaynak geliyor.
Ne kaldı?
Muammer
Kaynak var herhalde yukarıda, oradan buraya geliyor.
kaynak değil, şelale varmış işte.
Tamam işte ama bak bu buraya birleşiyor ama.
Evet, köprü altı değil mi?
Evet, oradan yol geçiyor canım.
Çekti mi köprüyü de?
Köprüyü çekmedi. Soğuk mu?
Buz gibi. Bak çok güzel bir taş buldum. Gel bak taşın güzelliğini gör. Taşın güzelliğini görüyor musun?
Yaldızlı gibi.
Değil mi?
Hı?
Harika bir taş. Çok güzel. Keşif böyle olur. Keşif böyle olur.
Elmas buldum.
Su çok güzel bak.
Çok güzel bir doğa harikası arkadaşlar.
Ayaklarını suya sokmanı tavsiye ederim. İyi gelir.
Bak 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 yavrulara bak.
Dinlendirir. Muammer.
Hı.
Dinlendirir. Ayaklarını suya sokmanı tavsiye ederim.
Gireceğim tamam, ben de gireceğim.
Ya ama ben hak da veriyorum yani, o yüzden bir şey diyemem.
Abi şimdi otuz lira otuz lira.
Hı.
Adam diyor ki varsa otuz lira.
Ha. Benim jandarmanın geldiği gibi.
Zaten semaları çok çok çok.
İşte soğuk değil.
Oho, yandım.
Hayır. <laughs> Yandın mı?
Oho, dondum.
Ulan ben geldim lan sabahtan beri düşünüyorum, ben giremedim, çocuklar giremedi, sen girdin oğlum.
Hayır, soğuk değil be. Vallahi soğuk değil.
Oo, ne değil ya. Demir vallahi demir ya.
Değil. Tamam birazcık ama bak şunu şu an ayaklarını alış.
İnanmayın, yalan atıyor demir.
Bak, iki dakika soğuk gelir sonra alışırsın.
Ya alışırsın diyor. Şu an ayaklarımı hissetmiyorum zaten.
O kadar.
Evet.
Gel bakayım çimdireyim, hisseder misin? <laughs> Hissetmez misin ha?
Oho, dondum dondum. Vallahi dondum ya.
Hadi çık madem ki.
Oy. Soğuk gelmiyor mu sana şimdi? Hadi canım sen de.
Vallahi gelmez. İlk baştan girdiğim zaman biraz soğuk geldi ama alıştı şu an ayaklarım. Şu an var ya burası biraz derin.
Evet.
Dikkat düşmesin.
Burası sen girmiyor musun?
Hı?
Sen girmiyor musun?
Tamamdır. Bak Muammer. Baksana.
Evet.
Ne kadar çok kurbağalar var.
Dejavu gibiyim ya. Az önce sanki bu yerden geçtik gibi gibime geliyor.
Cam çok pis Mert'cim.
Aşkım bu yolda zaten pislenmemişsin.
Ya nasıl güzel yer ya. Şuraya bak ya. Cennet gibi bir yer değil mi?
Evet. Lan bak buralarda ağaçları budamışlar. Bakım yapmışlar herhalde.
E, Muammer yol açılsın diye muhakkak.
Acaba?
Evet. E, yol baksana iki taraftan da dallar olursa ne olur? Arabalar nasıl geçecek? Şimdi sağ mı sol mu? Yol ikiye ayrıldı.
Sağdan devam.
Sol sanki pek kullanılmamış gibi değil mi?
Evet, o tarla yoluna benziyor.
Şu yan camı açar mısın?
Buranın da tarla yoluna farkı yok yani. Ha, sanki yol var içinde ya. Şuraya bak.
Var zaten ki e, yabani hayvanlar geçer içinden Muammer.
Nasıl adam sanki insanlar yürüsün diye
Burada bir medeniyet gördüm sanki ama yok, odun kesmişler bak. Seyreltmişler. Şuraya bak, şuraya bak. Esas bu ağaçların içi var ya. Oo, çok sıkı burası bak. Ne kadar çok şey.
Canısı sanki Afrika'da safariye çıkmış gibiyiz. Baksana, toprak yol, dere kenarı, bir tek yerliler yok. <laughs>
Oo. Oo.
Sana ne şey
Doğa insana neşe verir, huzur verir. Her şey verir. Ha şuraya bak Muammer, değirmen gördüm. Eski bir değirmen. Bak çok güzel. Bak bak şuraya bak. Bak suyun içinde bak bak gördün mü, çarkı var. Muammer yavaş gösterelim. Arkadaşlar da bak şurada. Bak şurada çarkı da var. Bakın büyüttüm arkadaşlar. Tam karşıda çarkı da var.
Her bir şey değil
Vallahi ne olduğunu bilmiyorum ama <laughs> muhteşem bir şey. Nilüfer olabilir. <laughs> Tam orman. Biz bu ormana doyamadık. Güzelliğine doyamadık.
Gez gez bitmez burası.
Gez gez bitmez. Bir de şu güzelliğe bak. Bir daha böyle bir güzellik nerede görürüz? Göremeyiz.
İnsan da içinde.
Her taraf yeşil cennet. Gökyüzü gözükmez. Bakar mısın? Çukur var yolda. Şuraya bakın. Ağaçlar bak dere kaybolmuş Muammer. Otların boyunu görüyor musun? Bak ağaçlara kadar çıkmış.
Evet arkadaşlar, şelaleyi öyle bir saklamışlar ki saklı şelaleyi bulamıyoruz.
Ağaçlar ne kadar yüksek.
Nerede bu şelaleler?
Muammer ne kadar yüksek ağaçlar gördün mü? Çok yüksek ağaçlar. Uuu, şu dağa, dağa bakar mısın? Ağaçlara bak. Çok yüksek. Nereye gidiyoruz? Şuraya bak, şu ağaçların büyüklüğüne. Burası olabilir. Burası olma ihtimali yüksek. Şu ağaçların büyüklüğüne yarabbim.
Or orada da
Nihayet bulabildik.
Şu ağacın büyüklüğüne bakın.
onlar orada da var.
Şuranın muhteşemliğine.
Sesini de yapalım.
Var ya, sarmaşıklar kayaları bile sarmış arkadaşlar, bakın. Kayaları bile sarmış sarmaşıklar. Bu kadar bol suyu görünce nereden kadar aman aman.